Ben Hayat Hastanesi'nden Doçent Doktor Abdullah Küçükalp, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün sizinle ortopedide robotik cerrahi uygulamalarını konuşacağız. Diğer tüm branşlarda olduğu gibi ortopedide de robotik cerrahi dünyada çok yaygın kullanılmaya başlandı. Bizim yaptığımız standart konvansiyonel ameliyatlarla uyguladığımız, elde ettiğimiz sonuçların başarı oranlarını daha da artırmak için, hastalarda elde ettiğimiz fonksiyonel sonuçların geliştirilmesi için, daha az ağrı duymaları için ve özellikle protez ameliyatlarında implantların kusursuz yerleştirilmesini sağlamak için robotlara ihtiyaç duyuyoruz. Robotik cerrahi ortopedide diz protezi uygulamalarında, kalça protezi uygulamalarında, parsiyel diz protezi uygulamalarında, omuz protezi ameliyatlarında ve omurga cerrahisi ameliyatlarında kullanmaktayız. Hastanemizde makoplasti adı verilen yarı aktif bir robot sistemi bulunmakta. Bu mevcut olan robot Türkiye genelinde yaklaşık 10 civarında var ve dünyanın robotik ortopedik ameliyatlarda kullanılan en gelişmiş robotik cihazlarından bir tanesidir. Makoplasti uygulamalarının standart ameliyatlara ne avantajları sağladığını vaka bazlı konuşalım. Örneğin diz protezi ameliyatlarında. Şimdi diz protezi ameliyatını biz klasik kesilerle yaptığımızda mevcut standart kesi bloklarını kullanıp ameliyat içerisinde belli kemik parçalarını çıkartıyoruz. Sonra bu çıkarttığımız parçalara da anatomik referans noktalarını kullanarak ölçtüğümüz size'da protezi yerleştirmeye çalışıyoruz. Tabi standart bir kesi bloğu kullanıldığında bağ dengesini ayarlamak da gerekiyor ameliyat içerisinde ve mevcut olan eklemin dar olan kısımlarını gevşetmek, gevşek olan kısımlarını da sıkılaştırmakla meşgul oluyoruz. Bu süreçte daha fazla yumuşak doku hasarı vermek zorunda kalıyoruz hastalara. Robotik protez işte bu noktada bize çok ciddi yardım ediyor. Uygulama esnasında robot kemik kesileriyle çok daha az yumuşak doku hasarı oluşturmaya uygun kesi sistemiyle doğru bir şekilde protezin konumlandırmasını sağlıyor. Dolayısıyla hastalarda hem cerrahi süre kısalıyor hem fonksiyonel sonuçlar çok daha iyi oluyor. Çünkü daha az yumuşak doku hasarı, daha hızlı iyileşme demek. Hem de uygun komponentler uygun açılarla yerleştirildiği için protezlerin uzun dönemde sağ kalımları da çok gelişmiş ve artmış oluyor. Benzer bir şekilde kalça protezi ameliyatında ise kalça protezinin iki tane parçası var. Bir yuva kısmı, acetabulum dediğimiz kısma yerleştirilen protez, bir de uyluk kemiğine yerleştirilen protez. Asetabüler tarafta koyduğumuz protezin açıları protezin hem sağ kalımı için çok önemli hem de en büyük korkularımızdan bir tanesi olan protez çıkığının önüne geçmek için çok önemli. İşte robot bize derece derece bir dereceye kadar hassasiyetle komponenti uygun açıda yerleştirmemize imkan veriyor. Şimdi biz konvansiyonel ameliyatta kanamalı bir ortamda etrafta bir sürü yumuşak doku varken bu komponenti anatomik referans noktalarını kullanıp yerleştirmeye çalışıyoruz. Tabii çok uzun pratiklerden sonra doğru güzel ameliyatlar yapıyoruz. Çok iyi sonuçlar elde ediyoruz ama robot bizim yapabileceğimiz, yapma ihtimalimiz olan bütün bu hataları ortadan kaldırıyor. Aynı şekilde ikinci problem kalça protezi ameliyatlarında uzunluk farkıdır. Uzunluk farkını da hem asetabüler komponentin yerleştirilme yerine göre hem de femoral tarafta yani uyluk kemiğinde yaptığımız kemik kesilerine göre doğru kesiyi yapıp uygun boyda protezi yerleştirdiğimizde biz robotla beraber bacaklarda ekstremite uzunluk farkının da oluşmasını engellemiş oluyoruz.
Şimdi sizlere Makoplasti robotunu kabaca tanıtmaya çalışacağım. Robotumuz aslında 4 tane parçadan oluşuyor. Bir tanesi bilgisayar kısmı, robotun tüm sistemlerinin yönetildiği bölüm. İkincisi robotun kendisi. Ameliyat esnasında bize aktif asistans yapan uygulamalarımızı gerçekleştirdiğimiz parça. Robotun üçüncü parçası ise bu alıcı olan kısım. Bir de dördüncü parça olarak da ameliyatta kullandığımız el aletlerimiz var. Bilgisayar üzerinden hastaya uygun boyutlarda protezleri seçiyoruz. Hangi açılarda yerleştirmemiz gerektiğini belirliyoruz ve bilgisayarda bu kayıtlı oluyor. Biz sanal ortamda önce ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Daha sonra ameliyata girdiğimizde üçüncü parça olan alıcı kısımlardan önce robotu tanıtıyoruz. Robot alıcıyla arasındaki irtibatı kurulduktan sonra hastanın kendi kemiklerine yerleştirdiğimiz referanslarla hastanın bacağını robota tanıttıktan sonra bilgisayar bizim ameliyat öncesinde yaptığımız tomografi planlamasıyla o anda canlı ameliyata hem robotu hem de hastayı eşleştiriyor. Sonra biz cerrahi uygulamaya başlıyoruz. Ameliyata girdiğimizde hem uyluk kemiğini hem kaval kemiğini, kalça protezi yapıyorsak da leğen kemiğini, kemik referans noktalarını alıcılar üzerinden göstererek robota ve bilgisayara tanıtmış oluyoruz. Bu tanıtımlar tamamlandıktan sonra robot bize hastanın tüm anatomik referans noktalarını ameliyata başladığımızda gösteriyor. Ameliyatı yapmaya, uygulamaya geçtiğimizde bu robotun aktif bize yardım eden kolu ameliyat içerisinde devreye giriyor. Kol bize yapacağımız kemik kesilerini yönlendiriyor. Doğru açıları veriyor. Biz sadece bu sistemde tetik mekanizmasını kullanıyoruz. Olur da yanlış bir açıya yönlenirsek ya da ameliyatın planının dışına çıkacak olursak sistem kendini otomatik olarak durduruyor. Dolayısıyla hata yapmamızı da engellemiş oluyor.